Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu yayınımızda muhteşem bir dua seslendireceğiz. Şöyle hep beraber, hepimiz, sizler de amin diyeceksiniz. Uzun zamandır canlı yayın olarak yapmadığımız bir dua. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok önemli bir duası. Öncelikle duaya geçmeden önce şöyle bütün kardeşlerimden ricam, herkes yayını bir beğensin. Daha fazla kardeşimiz de sizlerin sayesinde inşallah yayına katılmış olurlar. Evet, şimdi bu güzel duayı bizler de okuyalım. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh sabah ve akşam bu duayı okurmuş. Çok büyük bereket, feyiz ve her türlü sıkıntıdan kurtaran bir dua Allah'ın izniyle. Şimdi hazırsanız başlayalım. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey gece ve gündüzü kuvvetiyle yaratan, onları kudretiyle birbirinden ayıran, her birisi için belirli bir sınır ve süre koyan ve kullarının rızıklarını temin ve hayatlarını idame ettirmeleri için geceyi gündüze, gündüzü de geceye katan Cenab-ı Allah'a her türlü hamdü senalarla hamdolsun. Gündüzün yorgunluğunu bir sükunet içinde atabilsinler diye kulları için geceyi yaratan O, uyuyup dinlenebilsinler, yeniden zindelik ve canlılık kazanabilsinler ve hayatın meşru zevk ve lezzetlerinden istifade edebilsinler diye onu bir örtü ve elbise yapan da yine O'dur. O'dur ki kulları Rablerinin kendileri için takdir buyurduğu lütufları arayıp araştırsınlar. Rızık yollarına müracaat etsinler. Yeryüzünde gezip dolaşsınlar. Allah'ı anlatsınlar ve böylece hem dünyadaki ihtiyaçlarını gidersinler hem de ötede yüce mertebelere nail olsunlar diye gündüzü de aydınlık yaratmıştır. Bütün bunlarla o yüceler yücesi bir taraftan kullarının işlerini bir düzene koymakta, diğer taraftan da onları imtihan etmektedir. Kullukta bulunmaları, farzları yerine getirmeleri ve ahkam-ı ilahiyeyi tatbik etmeleri gereken yerlerde nasıl davrandıklarını kendilerine göstermektedir.
O kim doğru yolun dışındadır, kim o yolu izlemektedir, çok iyi bildiğinden kötülük yapanlara ancak yaptıklarının karşılığıyla mukabelede bulunur. İyilik yapanları ise iyiliğin en büyüğüyle mükafatlandırır. Allah'ım, gecenin karanlığını yarıp sabahı ortaya çıkardığın, gündüzün ziyasından bizleri faydalandırdığın, rızık kaynaklarını gösterdiğin ve bizi afet ve musibetlerden koruduğun için sana nihayetsiz hamdü senalar ediyoruz. Allah'ım, biz ve bütün varlık, sema ve arz, her ikisi içine serpiştirdiklerin sabit ve hareketli olanlar, oturanlar, dikilenler, havada yükselenler ve toprağın altında bulunanlar, hepimiz sana ait olarak sabahladık. Senin kabzayı tasarrufunda erdik sabaha. Hakimiyet ve saltanatın üzerimizde ve meşiyetinle çepeçevre sarılmış olarak üzerimizde durmakta. Her fiil ve hareketimiz senin emir ve tedbirin dahilinde cereyan etmektedir. Yapıp ettiklerimiz senin hakkımızdaki takdirinden ibarettir. Bizden sadır olan bütün hayırlar ancak senin ihsanındır. İşte yepyeni ve taptaze bir gün her halimizi görüp gözetmek üzere başlıyor. İhsanla hareket edersek bizden memnun ayrılacak, fakat seyyiata, kötülüğe girersek o zaman da bizden şikayetçi olacak. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve âline salat eyle. O salat hürmetine bize de bugünümüzü hasenat ile tamamlamak, küçük ya da büyük herhangi bir günah işlememiş, hiçbir seyyiata bulaşmamış olarak onunla vedalaşmak nasip et. Bol bol hasenat işlemeye bizi muvaffak kıl. Dinin hoş görmediği çirkinliklerden ve münkerattan uzak tut. Bugünümüzü başından sonuna kadar bizim için hamd, şükür, ecrü mükafat, ahiret hazırlığı ve fazlu ihsanla doldur. Allah'ım, hasenat ve seyyiatımızı kaydetmeye memur kıldığın kiram-ı katibin meleklerinin hakkımızdaki vazifelerini kolaylaştır. Amel sayfalarımızı iyiliklerle doldur ve bir kötülüğe girip onlara karşı utanılacak hallere düşmekten bizi koru.
Allah'ım içinde bulunduğumuz bugünün her anında ibadet ve şükürden nasibimizi bol eyle ve hepsi her şeyi dosdoğru kaydeden meleklerini o anlarımıza şahit tut. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aile halkına salat eyle. Bizi de önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, hasılı her tarafımızdan gelebilecek tehlikelerle karşı karşıya gelmekten ve masiyetlere düşmekten bizi koru. Bizi en geniş manasıyla kulluğa eriştir ve muhabbetine ulaştıracak güzelliklerde istihdam buyur. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ehli beytine salat et ve bizi şu gün ve gecemizde, hatta bütün günlerimizde kötülüklerden uzak kalmaya, nimetlerin karşısında şükürle gerilmeye, Resul-i Ekrem'inin sünnetlerine hakkıyla ittiba etmeye, bidatlardan uzak durmaya, emri bil ma'ruf ve nehy anil münker vazifesini bir hakkın yerine getirmeye, İslam'ı müdafaya, batılı ortadan kaldırıp hakkı ikame etmeye, yoldan ayrılanları yeniden İslam'ın güzellikleriyle tanıştırmaya, zayıflara yardımcı olmaya ve ızdırar içindeki çaresizlere el uzatmaya muvaffak kıl. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aile efradına salat et. Bizim de bugünümüzü yaşadığımız en bereketli gün, beraber olduğumuz en faziletli arkadaş ve geçirdiğimiz en hayırlı zaman dilimi eyle. Bizi gün ve gecelerin üzerinden gelip geçtiği bütün kulların içerisinde senden en çok hoşnut olan, ihsan buyurduğun nimetlerine en fazla şükreden, vaaz buyurduğun emirlerine en ziyade riayet eden ve yasaklardan en çok kaçınan kullarından eyle. Allah'ım sen ki şahit olarak sen yetersin. Yarattığın arz-ı semayı her ikisine meleklerinden ve diğer kullarından yerleştirdiklerini şu günümde, şu saatimde, şu gecemde ve bulunduğum şu mekanda şu ikramına şahit tutuyorum. Senden başka bir ilah yoktur. Sen adaleti ikame eder, hükümlerinde hep hakkı gözetir, kullarına re'fet ve merhametle muamele edersin.
Varlık bütünüyle senindir ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin elçin ve en hayırlı kulundur. Onun omuzlarına yüklemiş olduğun mukaddes peygamberlik vazifesini bir hakkın eda etmiş ve emir buyurduğun şekilde ümmetine gerekli nasihatleri güzel halleriyle göstermiş, mübarek beyanlarıyla da tebliğ etmiştir. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve hane-i saadetinin bahtiyar fertlerine başka hiçbir kuluna etmediğin kadar salat eyle. Onun üzerimizdeki hakkını ödememiz bizim için imkansızdır. Sen bizim için o fahri kainata kullarından hiçbirine vermediğin kadar bol mükafat ver. Başka hiçbir peygambere ümmeti adına lütfetmediğin kadar bizim için Efendimiz'e lütufta bulun. Muhakkak ki sen engin lütufların, bol mağfiretin sahibi ve azamet tahtının yegane sultanısın. Merhameti bütün merhametlerin ötesinde olan Rahman Rahim de sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun pak, temiz, seçkin ve necip ehli beytine salat eyle ve o salat hakkı için bizim dualarımızı da kabul buyur. Ezelden ebede kadar bütün hamd ve methü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.